Milyonlarca emeklinin beklediği ödemeler hesaplara yatmaya başladı. Peki bayram ikramiyelerini önce hangi grup alacak? Emeklilere Ramazan Bayramı ikramiyesi bugünden itibaren yatırılmaya başladı. Bayramlarda emekliler, dul ve yetim aylığı alanlara ikramiye verilecek. Ramazan Bayramı ikramiye tutarı 1100 TL olarak yatırılacak. 2022 senesinde Ramazan Bayram ikramiyesi alacak 12 milyon emekliye 27 ila 29 Nisan tarihlerinde ikramiyeleri hesaplarına gönderilecek. 4 A'lı olanlar 27 ila 28 Nisan tarihinde emekli ikramiyesi alacak. Bağkurlu emeklilerin ikramiyesi de 29 Nisan'da yatırılacak. Memur emeklilerinin de ikramiyesi 29 Nisan'da hesaplarına geçecek. Birden fazla emekli aylığı alanlar ayrı ayrı ikramiye almayacak, en fazla ödemeye imkan veren dosya üzerinden bir ikramiye alacak. Sosyal Güvenlik Kurumu olan SGK'dan emekli aylığı, vazife malulü aylığı, malullük aylığı, ölüm aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri ile ölüm geliri alanlar, şehit yakınları, gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahipleri bayram ikramiyesi alacak. Emekli ikramiyesi 2500 TL olarak hesaplara yatırılacak. Dul ve yetim aylığı alanlar tam ikramiye alamayacak. Hak sahiplerinin hisseleri oranında ikramiye verilecek. Buna örnek olarak eşi vefat eden %50 hisse oranında ölüm aylığı alana 550 TL ikramiye verilecek. Yetim aylığı alanlarda %25 oranında 275 TL ikramiye yatırılacak. İş kazası sebebiyle ya da meslek hastalığı yüzünden iş göremezlik geliri alanlar, iş göremezlik derecesi oranında bayram ikramiyesi verilecek. Buna örnek olarak meslekte kazanma gücü kayıp oranı %25 olan biri 275 lira, kayıp oranı %50 olan biri de 550 lira bayram ikramiyesi alabilecek. Emekliliğe yeni başvuranların bayram ikramiyesi alabilmeleri için Nisan ayında emekli dilekçesini vermiş olmaları gerekiyor. Bayram ikramiyesinin yatacağı tarih bayramın içinde bulunduğu ay olmalıdır. Dolayısıyla bayramın içinde bulunduğu ayda emekli aylığı ve geliri alacak olanlar da ikramiyeden de faydalanabilecek. Nisan ayında dul ile yetim aylığı yeni bağlananlar bayram ikramiyesi alabilecek. Ayrıca Mayıs'ta dul ve yetim aylığı bağlananlara ikramiye yatırılacak. Bayram ikramiyesi bir tek banka ve sigorta gibi özel sandıklardan emekli aylığı alanlara ödenmeyecek. Bunun dışında kalan diğer tüm emeklilere bayram ikramiyesi yatırılacak. Bunun dışında ikramiye alabilmek için bir başvuru gerekmiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan gelir ve aylık alanların hesaplarına otomatik olarak aktarılacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.